19. sorumuz bir bileşik faiz sorusu. Bakalım neymiş? Bileşik faiz oranı ile bankaya yatırılan 250 YTL ikinci yılın sonunda 1000 YTL'ye ulaştığına göre uygulanan yıllık bileşik faiz oranı nedir? Burada hemen bir formülümüz vardı arkadaşlar. Şimdi bankaya yatırılan paraya K demiştik. Ana para, bir de faizimiz vardı, bir de N vardı, T. T neydi? Süre. N faizdeki bankaya yatırılan faiz oranı, yıllık faiz oranı. F faiz getirisi, A ana para, K hepsi. Yani K ana parayla faizin toplamı demiştik buradan. Ana parayla faizin toplamı. O zaman formülümüze göre yerine yazıyoruz. Bize ana parayla faizi verilmiş. Şuradan ana para belli. 250. Burası 1000 olacak. Ondan sonra bizde faiz şu anda lazım değil. Bizde yıl vermiş arkadaşlar. Burada bunu istiyor. Formülümüze göre yerine yazıyoruz. K eşittir bizim formülümüz A çarpı 1 artı M bölü 100 üzeri T. Burada yıllık olduğu için bu. 1000 liramız var. Bizi bir daha hatırlayalım. K eşittir ana para çarpı parantez içinde 1 artı M bölü 100. Burası bir de üstü T olacak. Şimdi bankadan çekeceğimiz miktar 1000 verilmiş. Eşittir ana para belli. Ana para çarpı diyeceğiz. 1 artı M bölü 100. Bu bileşik faiz formülünü kullanırsanız hiç logaritmaya girmeye gerek yok. Üslü ifadelerden yapacağız. Üzeri T. T'nin yerine de 2 yazıyoruz arkadaşlar. Buradan hemen şurası. Dikkat ederseniz 250 bu 0, bu 0'ı götürür. 100'ü 25'e bölersek burası 4'tür. Burası hemen 1 artı M bölü 100 üslü ifadelerde yapacağız. Logaritmaya hiç gerek kalmadan. Burası 4 2'nin karesidir. Eşittir. Burası 1 artı M bölü 102 N 2'nin karesi. Üstler eşitse böyle üstler eşitse tabanların eşitliğinden gideceğiz. O zaman 1 artı M bölü 100 eşittir 2 ise 1'i oraya atıyorum. N eşittir. Burası M bölü 100. 1 buraya geçince eksi 1 geçer. Buraya eşittir 1 olur. Buranın 1 olabilmesi için içler dışlar çarpımından N eşittir 100. Demek ki %100 faize vermiş. Bunun faiz oranı %100'müş. Bakalım hemen D şıkkında gözüküyor. 20. sorumuz yine bir logaritma fonksiyonu arkadaşlar. Tabanı gösterilmeyen yani bayağı logaritma 10. O zaman zaten burada bu sorunun esprisi tabanı. Tabanı bildiğimiz zaten bunu vermiş. Hemen şurasını da arkadaşlar 100'ü onun karesi olarak yazıp bunu yukarıya çekebilirsiniz. Yani f 1 bölü 100'ü arkadaşlar şurası f burası 10 üzeri eksi 2 yazarsanız daha rahat olur sizin için. Çünkü bize demiş x gördüğünüz yere 10 üzeri 1 bölü 100 yaz. Yani onu 10 üzeri eksi 2 yazarsanız sizin için daha kolay. Fx X gördüğüm yere artık 10 üzeri eksi 2 yazıyorum, eşittir. Logaritma burası 10 üzeri 10 üzeri eksi 2 olarak değerlendiriyorum. Bu eksi 2 başa çarpım gelir. Burası da logaritma 10 üzeri 10, yani tabanın logaritması 1'dir. 1 çarpı eksi 2 arkadaşlar. Burası cevabımız hemen eksi 2 olacak. Şıklara bakalım. Hemen 5 şıkkında var. Devam edelim. Diğer bir sorumuz yine köklü soru logaritması. İlk önce şundan bir kurtulalım. Log taban 7'de işte köklü sayının logaritması kaçtır verilmiş. Şuradan kurtulma şeklimiz şu. Şurası yazdık arkadaşlar. Burası 7'nin karesidir. 49 böyle yazılır. 5'tir. Bunu yazınca arkadaşlar burası küp kök. Küp kök arkadaşlar 2 kere 5 10. 7 üzeri 10'dur. Bu da köklü ifadelerde kurtulurken üstü sayıya çevir. Buranın üstü bölü kökün derecesi. Yani 10 bölü 3 ile yazarsanız işiniz kolaylaşır. Getirip yerine yazıyoruz. Logaritma burası 7 üzeri köklü ifadede küp kök 49'un 5. kuvveti verilmiş. Bunu da 49'un 5. kuvveti, burası 9. Hemen diğer esprisini yazıyoruz buraya. Şurası yok. Şu logaritma hemen 7 üzeri şunun yerine artık şunu yazıyorum. 7 üzeri 10 bölü 3'tür. Üstünün üssü var burada. 10 bölü 3'ü başa çarpım yazacağım. Çarpı logaritma 7 tabanında 7, yani tabanın logaritması 1'dir. Cevabımız 1 çarpı 10 bölü 3, zaten 10 bölü 3 olduğu görüyoruz. Cevabımız 10 bölü 3 olacak. Cevap D şıkkı. 22. sorumuz yine bir bölme sorusu. Şimdi burada yine tabanı gösterilmeyen bir bölme sorusu. Yani bayağı logaritma. Buradan da hemen şunu tekrar hatırlatırım. Logaritma diyelim burası 10 ise arkadaşlar. Tabanı 10 verilmiş. Burası x ise eksi logaritma burası 10 ise y verilmişse bunu bir tabanda logaritma 10 tabanında x bölü y olarak yazma şansına sahipsiniz. O zaman biz aynen öyle yapacağız. Logaritma hemen burada. Logaritma tabanları aynıdır. Karışmaması için burası pay, burası payda olacak artık. X kare eksi 9 bölü burası x artı 3'tür. Burası hemen 3'e eşit demiş. O halde şu parantez ile şu 3'ü yer değiştirirsek işimiz kolaylaşıyor. Onun üzerine 3'ü getiriyoruz. Burası x kare eksi 9 bölü x artı 3'ü 3'ün yerine getir, artı 3'ü yerine getirdiğimizde oluyor. Hemen şuradan da şurası 3'ün karesidir. 2 kare farkından. X artı 3 çarpı burası x eksi 3 bölü x artı 3'ümüz var. Hemen buradan x artı 3'ler birbirini sadeleştirir. X eksi 3 burada eşittir. 10'un küpü 1000 demektir arkadaşlar. Hemen bu 3'ü bu tarafa attığımızda x eşittir 1003 olacak cevabımız. Bakalım 1003 nerede var? A şıkkında var.
Diğer bir sorumuz bakalım. Yine bir türev sorusu arkadaşlar. Hemen fx fonksiyonu verilmiş. Fx fonksiyonu eşittir 3x artı e üzeri x eksi 1 demiş. Birinci türevini al getir 2 yaz yerine. Önce bir birinci türevini alalım. 3x'in türevi 3'tür. E üzeri x'in türevi buranın yani x eksi 1'in türevini alacağız. O da 1 olduğu için yazmaya gerek yok. Çarpı sayının kendisi yani e üzeri x eksi 1 olacak anlamına geliyor. Diyor ki buradan bu türevi birinci türevi aldıktan sonra x gördüğün yere getir 2 yaz. Burada x olmadığı için 3'ü aynen yazıyoruz. Artı e üzeri 2 eksi 1 var. Devam ediyoruz. 3, 2'den 1 çıktı. E kaldı. E artı 3 olacak cevabımız bakalım ya da 3 artı e. Cevabımız C şıkkı. Diğer sorumuz yine bir logaritma sorusu. Hemen buradan işimizi kolaylaştırabiliriz buradan. Burası arkadaşlar görüyorsunuz 49 7'nin karesi 7 kere 7'den gelir. Hemen logaritma burada 7 49'u 7'nin karesi şeklinde yazdım da şu başa çarpım geçer. 2 çarpı logaritma burası 7 tabanında 7 yani taban logaritması burası 1 ise işlemin sonucu 2'dir. O da buraya x eksi 5 demiş. X eksi 5 eşittir 2 ise 5'i bu tarafa atıyorum. X eşittir 2 artı 5'ten yani 5 eksi de artı geçti öbür tarafa. Cevabımız 2 ile 5'i topladığımızda 7 ettiğini görüyoruz. Hemen bakalım A şıkkında görüyoruz.